Merhaba, bugün sizlerle enfes bir kahvaltılık sos tarifi paylaşacağım. Hadi hemen başlayalım. Malzemeler: 10 adet kırmızı biber, 12 adet sivri domates, 3 adet köy biberi, 3 adet sivri yeşil biber, yarım demet maydanoz, 1 baş sarımsak, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı elma sirkesi, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı çiçek yağı, 1,5 su bardağı kavrulmuş yer fıstığı.
Yapılışı.
Domatesleri soyup doğradıktan sonra rondodan geçirip tencereye alın. Kırmızı biberleri fırında közleyin. Közledikten sonra kabuklarını soyup doğrayın ve rondodan geçirip domateslerin üzerine ekleyin. Orta ateşte ocağa koyun. Yarım yemek kaşığı tuz ekleyip kaynamaya bırakın. Üstte oluşan köpükleri alın. Karışım iyice püre haline gelene kadar blenderdan geçirin. Tekrar oluşan köpükleri temizleyin. Yeşil biberleri rondodan geçirip suyunu hafifçe sıkın ve bir kaba alın. Sarımsakları da rondodan geçirip ayrı bir kaba alın. Maydanozu da ince ince doğrayıp bir kaba alın. Tenceredeki karışımı biraz karıştırdıktan sonra köpüklerini iyice temizleyin. Ardından yeşil biber, maydanoz, sarımsak, baharatlar, kalan tuz, zeytinyağı, çiçek yağı, sirke ve fıstığı ekleyip iyice karıştırın. Orta ateşte suyunu tamamen çektiğinden emin olana kadar pişirin. Bu aşamada karıştırırken sıçrama olabileceği için dikkatli olun. 2 dakikada bir ocağı kapatıp karıştırarak pişirmeye devam edin. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, tanıdıklarınıza atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.